Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün yine karşınıza harika bir etkinlikle geldim. Etkinliğimizi biliyorsunuz ama ben yine de söylemek istiyorum. Robotik el yapacağız birlikte. Hem de bunu yaparken destek ve hareket sistemimizi de birazcık tekrar edeceğiz. Şimdi ben sizin daha öncesinde çok zamanınızı almamak için küçük hazırlıklarımı yaptım. Bunu kartondan da yapabilirsiniz. Mukavvadan da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Öncelikle elinizi böyle çiziyorsunuz. Hani küçükken böyle elimizi çizerdik ya. Aynı o şekilde çiziyorsunuz. Birazcık alt kısmı uzun bırakın ki ipleri çekmek için payınız olsun. Daha sonrasında ben bu eklem yerlerim için bu parmaklarımı 3 kısma ayırdım. En sonda da sizin için yaptığım hazırlık, en üst kısımdan birer tane delik açtım küçük küçük. Oradan böyle halat iplerimi geçirdim ki sizin karşınıza ekstra bunlardan uğraşmamak için. Peki başka ne malzemelerimiz var? Böyle sizler için hazırladığım küçük küçük pipetlerim var gördüğünüz gibi. Ben bu pipetleri öncesinde kestim ve yapıştırmak için silikon tabancası, bu kadar. Bu malzemelerle robotik el yapıyoruz. Şimdi robotik el yaparken hem de birazcık başlayalım değil mi konumuza? Robotik el yapımında destek ve hareket sistemini tekrar edeceğiz demiştik. Şimdi ben bu arada ne yaptığımı da söyleyeyim sizlere. Bu pipetleri üçer üçer parmaklarıma silikonla yapıştıracağım. Şimdi robotik el yapımında destek ve hareket sisteminin ne alakası var diyebilirsiniz. Şimdi onları hemen tekrar edelim sizinle. Destek ve hareket sistemi dediğimde aklıma ne gelecekti? 3 temel yapım vardı. İskeletim, kaslarım ve eklemlerim. Burada ben iskelet yapısını görebiliyorum. Yani elimin iskeletini çizdim neredeyse. Hani tam olarak çizmemiz zaten mümkün değil. Onu çizdim. Sonra şimdi eklemleri yapıyorum. Eksik olan tek kısım ne olacak? Kaslarım olacak. Onu da zaten konuyu anlatırken rahatlıkla işlemiş oluruz. Şimdi iskeletle başlayalım. İskelet dediğim benim küçük ya da büyük, yani farklı boylarda, farklı şekillerde ne diyorduk? Kemiklerin bir araya gelmesiyle oluşan yapıya ben ne diyordum? İskelet diyordum. Peki iskeletin görevleri nelerdi? İskeletin görevleri 1. Vücudumu dik tutuyordu. Hareketimi sağlıyordu. Vücut iskeletim olmasa hareketimi de sağlayamam değil mi? Hareketimizi sağladı. Hayati organlarımızı korudu. Mesela kafatasımız beynimizi koruyordu değil mi? Ya da göğüs Nefesimiz neyi koruyordu? Kalbimizi koruyordu. Yani hayati organları korumak gibi önemli görevleri de var. Daha sonrasında kan hücreleri üretiyordu. Hatta biz başka örnekler de vermiştik bunlarla ilgili. Hani büyüklerimiz kemik sularını kaynatırdı, içerisindeki iliği alırdı. Sonra derdi ki size ne olsun? Kan olsun, şifa olsun derdi, değil mi? Şimdi buradaki aslında söylemek istenen şu. Yani sizin kemiğinizin içerisinde bir ilik var. Ve bu iliğin görevi de ne üretmek? Kan hücresi üretmek. Şimdi daha sonra vücudumuzda ortalama 210 tane kemik var demiştik. Ama bu küçük çocuklarda daha fazlaydı, değil mi? Özellikle bebeklerde çok daha fazla kemikler bulunuyordu. Daha sonra büyüdükçe büyüdükçe ne yapıyordu? O kemikler ne yapıyor? Birbirine kaynaşıyor ve kemik sayısı da azalıyordu. Hatta kardeşlerimizden örnek vermiştik. Özellikle kardeşlerimizin o baş kısmına dokunmuyorduk, değil mi? Onlar çok çabuk zarar görebiliyordu. Zarar görmemesi için biz de onun baş kısmına dokunmuyorduk. Daha sonra geldik o iskeletteki kemikleri birbirine bağlayan yapılara. Yani benim şu an hani 3 3 3 3 yaptığım var ya, yapıştırdığım pipetlerle, onlara. Onların adı neydi? Evet, eklemler. Eklemleri ben şu şekilde tanımlayabilirim. Eklem dediğim kemikleri birbirine bağlayan, hareketi kolaylaştıran yapının ismi. O zaman hareketi kolaylaştırıyorsa ben bu hareketine göre eklemleri 3 kısma ayırabilirim. Az önce öğretmenim ama kemikleri 3 kısma ayırdığımızı söylemediniz dediğinizi duyuyorum. Evet, kemikler de 3 kısma ayrılıyor. Kemiklerimiz nasıl ayrılıyordu? Uzun kemik, kısa kemik ve evet yassı kemik olarak 3'e ayrılıyordu. Eklemlerimizi de biz aynı şekilde 3 kısma ayırdık. Bu 3 kısım neydi? Oynar eklem, oynamaz eklem ve yarı oynar eklem. Şimdi oynar eklemde hiçbir sıkıntı yok. Oh, istediği gibi hareket ediyor. Hareket yeteneğinde hiçbir sınır yok. Rahatlıkla hareketlerini gerçekleştirebiliyor. Peki ne sayesinde gerçekleştiriyor biliyor musunuz? Öyle hadi ben oynar eklemim birazcık hareket edeyim diye bir şey yok. İçerisinde bunun eklem sıvısı bulunuyor. Eklem sıvısı da hareketi kolaylaştırıyor. Şöyle düşün, hatta bu şekilde bir etkinlik de yapmıştık derste. Bunlar benim iki kemiğim olsun. Bu iki kemiği sürekli birbirine sürtersem elim zamanla ne olur? Aşınır, değil mi? Zamanla yıpranmalar meydana gelir. Ama elimi kuru kuru değil de mesela yağ ile birlikte yapsaydım bu işlemi, elim ne yapacaktı? Hiçbir şekilde zarar görmeyecekti. Daha sonra eklem sıvısını da anlattıktan sonra yarı oynar eklemlere geçiyoruz. Yarı oynar eklemde de şunu Hareket yeteneği sınırlı. Yani öyle istediği gibi 360 derece döneyim, işte istediğim hareketi yapayım gibi bir rahatlığı söz konusu değil. Neden? İçerisindeki eklem sıvısı bunun için yeterli değilmiş. Mesela belinizi, boynunuzu tamamen arkaya kadar çeviremezsiniz değil mi? Yarım yarım çevirebilirsiniz. Bakın ben de şu an çeviriyorum. Yarım bir şekilde çevirebiliyorum ama tamamını çeviremiyorum. Bu tarz eklemlere de ben yarı oynar eklemler diyorum. Geldim üçüncüsüne, yani oynamaz eklemlere. Oynamaz eklemde de hiçbir şekilde içerisinde eklem sıvısı bulunmuyor. Eklem sıvısı bulunmayınca da haliyle hareketi de mümkün olmuyor. Şimdi eklem sıvısının bulunmadığı mesela kafatasınızı düşünün. Eğer kafatasınız oynasaydı, yani oradaki eklemler oynasaydı ne olurdu? Evet, beynimiz hasar görürdü değil mi? Beynimizin hasar görmesini istemediğimiz için de biz ne diyoruz? Onlar için nasıl eklemler diyoruz? Evet, oynamaz eklemlerden oluşmuştur diyebiliyoruz. Şimdi geldik üçüncü yapımıza. Üçüncü yapımızın ismi kaslar, değil mi? Kaslarımız bizim hareketimizi kolaylaştıran en temel yapılardan bir tanesi. Bu kaslar iskeleti çepeçevre de sarabiliyor. Aynı şekilde ama ne yapabiliyor da iç organlarımızın da yapısında bulunuyor. Mesela ben şu an konuşuyorum ama bu konuşmamı sağlayan yapı aslında benim çenemdeki kaslar. Yani kaslarım olmadan ben hareketi gerçekleştiremem hiçbir şekilde. Şimdi bu hareketi gerçekleştiren kaslar dedik. Kasları da biz üç temel yapıya ayırıyoruz. Bu üç temel yapımızı hemen söyleyelim. Birincisi çizgili kaslar çeşit olarak. İkincisi evet düz kas. Üçüncüsü de kalp kası olarak üç kısma ayırdım. Şimdi çizgili kasın diğer ismi iskelet kası. Buna neden iskelet kası demişiz? Çünkü iskeletimizde bulunuyor. Yani iskeletimizi saran kasların başında geliyor. Bunlar genellikle kırmızı hücrelilerdir. Yani test kitaplarınızda karşınıza çıkarsa kırmızı hücreli diyebilirsiniz bunlar için. Kırmızı hücrelidir dedik. İsteğimizle hareket ediyorlar. Yani ben size haydi bakalım kollarınızı kaldırın dediğimde isteğinize bağlı olarak ya öğretmenim ben kaldırmak istemiyorum. Evet ben kaldıracağım öğretmenim diyebiliyorsanız bunlar çizgili kaslar tarafından yönetiliyor. Şimdi geldim yorulup yorulmama durumuna. Çizgili kaslar çok çabuk yoruluyor. Çocuklar çok enerji harcıyor çünkü. Ben mesela kolumu 10 dakika boyunca hareket ettirmem çok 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 zor değil mi? Çünkü bir yerden sonra o kasların yorulduğunu da Hissedeceğim. Bu nedenle iskelet kasları yani çizgili kaslar çok çabuk yorulur. Geldik düz kaslara. Düz kaslarımız ise genellikle iç organlarımızda bulunuyor. Genellikle diyorum çünkü bir tane istisnamız var. Birazdan göreceğiz. Bu düz kaslarımız isteğimiz dışında çalışıyor. Size desem ki ya çocuklar bugün mideniz çok yoruldu, birazcık dinlensin, durdurun bakayım midenizi. Böyle bir şey tabii ki olamaz. Kimsenin böyle bir şey yapmaya herhangi bir yetkisi yok. Onlar kendi kendine çalışıyor. Yavaş yavaş çalışıyor ve kendilerini yormadan çalışıyorlar. Bunların renklerine bakarsak da beyaz renkli olduğunu göreceğiz. Bu arada benim robotik elim bitti ama bir tane kasım kaldı. Onu da anlatayım hemen. O da kalp kası. Kalp kası için neden ayrı bir kas ismi verilmiş onu düşünelim birazcık. Şimdi mide kası yok. Yani ayrıca mide kası türü yok. İşte atıyorum akciğer kası türü yok ama kalp kası diye bir tür var. Çünkü kalp kasını örnek alarak mikroskopta incelediğinizde dışarıdan baktığınızda aa diyorsunuz ki bu iskelet kası, çizgili kas, kırmızı renkli, işte çizgi çizgi duruyor, tamam bu çizgili kas. Çalışmasına bakıyorsunuz, ben kontrol edemiyorum. Ya kalbim bir dakika dur bakayım sen çalışma diyemiyorum. Yorulmuyor, kolum gibi hani yorulma gibi durumu da yok. O zaman şöyle söyleyebilirim. Kalp kası yapısı bakımından çizgili kasa, çalışması bakımından düz kasa benzediği için ayrı isimlendiriliyor, ayrı bir şekilde adlandırılıyor. Bu arada robotik el yaparken destek ve hareket sistemi konumuzu da tekrar etmiş olduk. Ben şimdi size gösteriyorum. Burada küçük pipetler eklemlerimizi, buradaki büyükler de avuç içini gösteriyor. Mesela ben bunu çektiğim zaman rahatlıkla hareketini görebiliyorum. Bakın. Şu an yapıştığı için birazcık daha zorlayacak tabii ki. Yavaş yavaş açılacak hareket ettikçe bakın istediğim gibi hareketini sağlayabiliyorum. Robotik el yapımımız bu kadar arkadaşlar. Sizlerden de güzel güzel robotik el modellerinizi bekliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.